Okuyan yok ki. Tarih okumuyor kimse. Ya insan Kur'an'ını okumuyor, şu Kur'an okunmuyor, tarih mi okuyacak ya? <laughs> Allah Allah, acayip işler. Allah'ım yardım et ya Rabbi.
Amin.
Ya. Osmanlı ecdat şu İstanbul'u fethetti değil mi? Ya. Ya. Murat Hüdavendigar, Padişah Sultan Murat. O zaman İstanbul bizim değil. Osmanlı'nın sarayı Edirne'de. Hacı Bayram Veli'yi Ankara'dan Edirne'ye getirtti. Derdi bir tane. Murat Hüdavendigar dedi ki Sultan Murat, Hacı Bayram Veli Hazretlerine, Hazret ben bu İstanbul'u almak istiyorum. Uğraşayım mı, ne diyorsun? Hacı Bayram Veli Hazretleri de dedi ki sultanım size değil dedi, şu Sebi'ye nasip olacak. Sebi dediği o zaman Fatih Sultan Mehmet çocuk. 8-10 yaşlarında çocuk. Ha öyle mi öyle? Hop! Tacı, tahtı, tası her şeyi bıraktı ona. Oğlum padişah sensin, bana eyvallah. Nereye gidiyorsun? Tekkeye. İbadet etmeye. Koskoca sultan tekkeye gidiyor. Sarayını bırakıyor. Sarayındaki cariyeleri bırakıyor. Ben diyor ibadet edeceğim. Ben diyor derviş olacağım. Allah dostu olacağım. Ben bırakın, ben saltanat istemiyorum. 10 yaşında oğluna tacı tahtı bıraktı. Gitti kendini ibadete verdi. Hudavendigar Murat, Sultan Murat. Allah Allah. Allah nur içinde yatırsın.
Amin.
Sonra Fatih Sultan Mehmet 20-21 yaşlarına geldi. Onun da hocası kim? Akşemseddin. Akşemseddin tabi Hacı Bayram Veli Hazretlerinin yetiştirdiği bir evliyadır. Akşemseddin'i Akşemseddin yapan Hacı Bayram Veli Hazretleri'dir. Akşemseddin Hazretleri de babası Amasya'da Kurt Boğan Evliya'nın oğludur. Kurt Boğan Evliya. <laughs> Niye Kurt Boğan Evliya? Hazret vefat edince kış günüymüş. Defnetmişler. Meğerse kurtlar yeni defnedilen mezarları deşer, onun içindeki cesedi yerlermiş. Kurtlar dağdan inmiş akşam vakti defnedildikten sonra. Hazretin cesedini yiyecekler ama Hazret kabirden böyle eli fırlamış, kurdu sıkmış boğazını, öldürmüş kurdu. <laughs> Sabah bir gelmişler ki mezardan bir el çıkmış, orada bir kurt ölü. La bu ne iştir ya falan. Kurdu boğmuş.
Ya adam ölmüş halbuki. Ha, demek ki Evliyaullah ölmüyor. Ondan sonra kurdu Hazretin elinden kurtarmışlar ama Hazret elini çekmiyor. Ha, bakmışlar ki kurdun kanı Hazretin eline bulaşmış. Almışlar suyu, Hazretin elini yıkamışlar, hani necaset olmasın. Hazret hop tekrar elini mezarına indirmiş. İsmi Kurt Boğan Evliya kalmış. Kimdir o? Akşemseddin Hazretlerinin babası. Öyle bir babanın öyle bir evladı. Muhteremler, İstanbul surları icabıyla çok muhkem idi. Ve imparatorluk idi. Doğu Roma İmparatorluğu, onun için öyle kuşatmayla muşatmayla kolay fethedilecek bir yer değil İstanbul. Tam 54 gün uğraştı Osmanlı askeri. Hainler, Bizans askerleri Osmanlı askerlerimizin üstüne kızgın yağ döküyorlar. Böyle bir işkence olabilir mi? Surlara tırmanıyor Osmanlı Leventleri, askerleri. Onların üstüne Hristiyan Bizanslar kızgın yağ döküyorlar. Bir de yağı dökerken hemen ateşe veriyorlar. Bir kibrit çakıyorlar. Oo, sönmez o. İnsanı yakar, Allah muhafaza. Böyle bir efendim işkence. Fakat tabi 54. gün Fatih Sultan Mehmet Han neredeyse ümidini kesecek. Asker yorulmuş, sultan yorulmuş. Nasıl yorulmayacaksın? Gördünüz o Edirne Kapı surlarına falan, onlar böyle merdivenle bilmem neyle tırmanacak sur mu? Kalınlığı 30 metre, 40 metre duvar. Top atsan işlemiyor. O zaman uçak yok ki gidesin bomba atasın. Fatih Sultan Mehmet dedi ki kuşatmayı durduracağım ama dedi bana Akşemseddin'i yanıma çağırın. Akşemseddin Hazretleri yok hiçbir yerde. Oraya arıyorlar, buraya arıyorlar, yok. Nerede? Tahta Kapı. Eyüp Sultan Hazretleri'nin o zaman kabri belli değil. Zaten kabri bulan da Akşemseddin Hazretleri'dir. Meğerse Akşemseddin Hazretleri maneviyatta görmüş, Eyüp Sultan Hazretleri'nin kabrinin tam üstüne çadır kurmuş. Kendini secdeye vermiş. Yalvarıyor Cenab-ı Hakk'a, dua ediyor. Ya Rabbi, Asakir-i İslamiye'yi muzaffer eyle. Yani Ya Rabbi İslam askerini muzaffer eyle. Ağlıyor. Ağlamak lazım. Cenab-ı Hakk'a niyaz, nazu niyaz etmek lazım.
Kapıya müritlerini koymuş, talebelerini, kimseyi içeri almayacaksın. Fatih Sultan Mehmet askerlerini gönderiyor. Tez Hazreti yanıma çağırın, getirin. Askerler geliyor çadırın kapısına. Askerler diyor ki padişah olsan içeri giremezsin kardeşim. Biz öyle talimat aldık. Hocamız dedi ki içeri kimseyi sokmayın. Böyle olmalı. Hakiki mürit böyle olmalı. Söz dinlemeli. Neyse askerler tabi geri geliyorlar. Sultanım diyorlar, çadıra bizi almadı. Nasıl olur diyor ya. Çok kritik bir zamandayız. Kuşatmayı durduracağım, vazgeçeceğim. Akşemseddin Hazretlerine ihtiyacım var. Kendisi atlayıp atına gidiyor. Tabi çadırın kapısına geliyor. Çadır kapısı kilitli. İçeri almak yasak. O zaman Fatih hançerini çıkartıyor. O çadıra böyle bir pencere açıyor. Bakayım bu içeride ne yapıyor? Niye bizi içeri almıyor? Kafasını uzatıyor. Bakıyor ki Hazretin sarık bir tarafta, cübbe bir tarafta, kafasını secdeye koymuş Akşemseddin Hazretleri Cenab-ı Hakk'a dua ediyor, yalvarıyor, niyaz ediyor, ağlıyor. O kadar ağlamış ki diyor Fatih Sultan Mehmet. O kafasını yere koyduğu yerin etrafı gözyaşı seli olmuş. Tabi Fatih, hocam diyor, hoca hazretleri. <laughs> Yahu diyor, ne olur yardımınıza ihtiyacım var. Ben yoruldum, asker yoruldu. 54. gündeyiz. Bu fetih müyesser olacak mı, olmayacak mı? Aldığı cevap çok manidar. Diyor ki, ey Sultan Mehmet evladım, ben 5. kat semadaydım diyor. Hızır Aleyhisselam'ı Bizans surlarında otururken keyifle gördüm diyor. Merak etme diyor, Allah'ın izniyle fetih senindir. Allah Allah. 5. kat semada Hızır Aleyhisselam'ı gördüm diyor. Bizans surlarında oturuyordu diyor. Gayet de keyifliydi diyor yani. Keyfi yerindeydi. Savaşın ortasında surda oturulur mu? Ha, demek ki bu diyor bir müjdedir. Öyle mi öyle? Bir son saldırı 54. günde İstanbul fethediliyor. Peki İstanbul'u fethettik de ne güzel kılıçtan geçirdik değil mi gavurlar? Hayır, hiç öyle bir şey yok. Bir tek Allah'ın kulunun kılına dokunulmadı. Yani İslamiyet'te katliam yok ki.
Yapmamışız. Biz Müslümanlar olarak tarihte katliam yapmadık ama onlar her fırsatta, her fırsatta katliam. Ya onun için İslamiyet'ten herkese fayda var. Gavurluktan kimseye fayda yok.